Radyo Siyah Eskisi kadar özlemiyorum seni Ve ağlamıyorum Olduk olmadık zamanlarda Adının geçtiği cümelerde gözlerimde olmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz da kirletti sensizlik beni. nasıl iyi olunur? Henüz öğrenemedim ama. iyiyimler. Yamaladım dilimi. Tedirginim aslında. Seni unutuyor olmak. Hafızamı milyon kere zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık Hatta istemiyorum gelmeni Nasıl olduğun konusunda Ufacık bir merak yok içimde Ara sıra geliyorsun aklıma Bana ne diyorum Benim derdim yeter bana Bana ne Alıştın mı yokluğuna? Vaz mı geçiyorum varlığından? Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? inan o zaman seni hayatım boyunca affetmem. Radyo Siyah